Namazı devamlı kılan insanlar Cami Kebir'i bırakamıyor. Cami Kebir'e namaz kılmaya gelenler namazı bırakamıyor. Ömer Faruk Çarşıbaşı. Ben sınıf öğretmeniyim ama hiç sınıf öğretmenliği yapamadım. Ben bu Cami Kebir'de doğup büyüyen buraların çocuğuyum. Cami Kebir'de doğduk diyebilirim. Ama buradaki lezzeti ben bir başka mabetlerde alamadığım için ben buraya aşığım. Kayseri'nin en eski mabetlerinden bir Selçuklu eseri olan Melik Mehmet Gazi'nin 1135 yılında yapılmış, 1142'de falan yapımı tamamlanmış, 7 yılda. Böyle bir mabedin akustik düzenini, mimarisini, yapımını düşündüğümde, geçtiğimiz günlerde bir elektrik gittiğinde en arkadaki cemaatin imamın sesini duymasını hayretle izledim. Anlıyorum ki o günkü mimari bugünkünden teknolojik olarak daha ilerideymiş. Peygamber